Özellikle biz e, panelde de konuşulduğu gibi bin dokuz yüz seksenli yıllarda üretim yapmayı, doksanlı yıllarda kaliteli kalite mevzusunu işin içine koymayı öğrendik. Şu dakikadan sonra özellikle üretimle belli bir yere gelmeniz imkansız. Yani üretim tabii ki belli bir yere gelmek için üretimin olması şart. Ancak safi üretimle belli bir yere gelmeniz imkansız. Dolayısıyla ortaya konulan bu projelerle özellikle e, belli bir katma değer ifade etme noktasında çok bütüncül yaklaşıldığı gözlemini taşıyıp oldukça mutluluk duyuyorum. Öncelikli olarak bunun bacaklarından bir tanesi olan Ar-Ge, bunun bacaklarından bir tanesi olan inovasyon ki bunda özellikle markalaşma da önemli. Ee, yine bunun e, bacaklarından bir tanesi olan da yenilikçi endüstriler konusunda e, çok bütüncül yaklaşılarak projelerin seçildiğini gözlemliyorum ve bundan da açıkçası kendi adıma mutluyum. E, çok bütüncül bir şekilde e, üretim yapabilen endüstriden değer yaratabilen endüstriye doğru topyekün gidiyoruz gibi hissediyorum.